Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda Minecraft'ta lüks ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoyu geçmeden önce kanalıma abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, otuz abonede arkadaşlar çekiliş yapacağım. E, kanalıma abone olanlara arkadaşlar e, iki hesabımdan abone olacağım arkadaşlar yani. Yani iki abone gelecek yani size. Arkadaşlar yani lütfen kanalıma abone olun yani. Çekilişe katılabilirsiniz öyle. Bir de videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evi yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ev böyle e, biraz değişik bir ev olacak yani. Şöyle yapıyorum arkadaşlar evi. Ya da şöyle yapmayayım arkadaşlar. Biraz geniş yapayım evi. Yani arkadaşlar ev böyle yani biraz e, yan bir ev yani, böyle düz değil. Arkadaşlar bu arada tekrardan hatırlatmamı yapayım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir de videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar buradan sonra evin çatısını yapacağım. Şimdi arkadaşlar evin yerlerini yapacağım. Şöyle yerleri kırıp yapıyorum arkadaşlar. Hemen yerleri de.
Neredeyse bitmek üzere arkadaşlar burası da. Şöyle şurayı da yaptım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar orayı da. Şimdi buraya bitmek üzere. Şimdi arkadaşlar evin yerlerini yapıyorum. Neredeyse bitiyor arkadaşlar evin yerleri. Az kaldı yani. Ve bitti arkadaşlar burası. Sırada arkadaşlar camları koyacağım. Bu sırada bitti arkadaşlar. Sırada bu sırayı yapıyorum. Hemen bu sırayı yapacağım arkadaşlar. Bu sıra da bitti arkadaşlar. Sırada bu sırayı yapıyorum. Buradan sonra bir sıra kalıyor. Orayı da hemen yaparım. Bu sıra da bitti arkadaşlar. Sırada son sırayı yapıyorum. Ve burada bitti arkadaşlar. Sırada kapı koyacağım. Ve kapıyı da koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.